Kızım yapma şöyle şeyler, sinirlendirme şunu, sonra başımıza bin bir türlü şey gelecek ama ya. Senin yüzünden ben de yanacağım şimdi burada. Hayvanı bildiğin delirtti ya. Vallahi kabak bana patlayacak şimdi. Bak ab, ablacığım açıklamak istiyorum sana. Bak gerçekten bu ben değildim o aslında. Dur bir saniye, böyle insan gibi konuşabiliriz seninle aslında biz ya. Ben anlatabilirim sana derdim. Aha peynir var burada. Lütfen lütfen yapma, dur yeme beni. <laughs> Dönemiyorum arkamı korkudan, bir saniye ya. Ha, çok korkuyorum lan, dur. Acayip korktum ben ya. Dikkat dikkat. Miniş oyunda oyuncusu suratıma osurduğu için lanetlenmiştir. Oyunda hiçbir zaman yer almayacaktır. La oğlum ben biliyordum başıma gelecekleri ya. Gene kabak bana patladı. Ne sırıtıyorsunuz lan? Hiç mi lanetlenmiş adam görmediniz? Benim buradan içeriye girip boyunu geçmem lazım. Lütfen ama ya. Ablacım, fare ablacım gelir misin? Bir seninle konuşmak istiyorum ama. Ama sende de suç var ya. Öyle köşeye sıkıştırılır mı adamı yiyecekmişsin gibi böyle? E, ne olacak en sonunda ben de patlayıverdim. Aa bak bak bu yaptı, bak hala yapıyor ya. Hiç görmüyorsun ama onları ya. Ben yapsam hemen görürsün. Ama haksızlık bu. Gelir misin lütfen? Bak bu yapıyor. Ben en iyisi buradan gideyim arkadaşlar. Yoksa gene bana patlayacak. Bu farenin beni yakalamaması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa vallahi ben bu oyunu falan geçemem. Bir de lanetlendim manetlendin diyor böyle, yani hiç hoş değil bunlar. Aa, buraya girebiliyoruz mu? Yok, burayı da kapatmış ya. Arkadaş ben nasıl çıkacağım şimdi? Aynı yerde dön döndür. Aha kapılar da var. Ya ne tarafa gideceğim? Hiçbir işaret, ok işareti falan da koymamışsınız ama diğer oyunlarda koyuyordunuz. Ablacığım ben bu tarafa doğru gideyim en iyisi. Gelme gelme ne olursun gelme bak vallahi sonra gene bir şeyler yapacaksın ya. Aha peynir var. Onu da almam gerekiyor. Evet aldım onu da. Peynir versem acaba beni affeder misin? Lan geri zekalı, ödümü koparttın. Fare geliyor zannettim. Salak, öyle bir anda çıkılır mı insanın karşısına? Yolu biliyor mu balim, onu söyle. Hiç cevap da yok. Yolu biliyorsan hadi götür bizi ya. Götür de kurtulak şuradan. Çıkalım hadi. Vallahi bu beni bu sefer yer. Aa bak burada da kapalı. Her yer kapalı. Ha bir peynir daha buldum. Tamam onu da aldım. Gel farecik, sana bu peynirleri vereyim de aramızı düzeltelim. Bak ben de hastayım zaten böyle. Sen ne sen beni yor ne ben seni yoruyum. Bak güzel güzel konuşalım ama güzel güzel konuşacaktık ya. Arkadaşlar ben yine nereye geldim ya? Ben buradan böyle kaçmaya çalışırken lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Şu fareyle de konuşamıyorum, iletişim de kuramıyorum. Nasıl yapacağım ben buradan ya? Vallahi dan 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 ses geldikçe böyle yüreğim ağzıma geliyor. La oğlum böyle pat diye karşıma çıkıp durmayın ya. Yüreğim ağzıma geliyor ondan sonra. Aa gene giremiyoruz burayı. Her yeri kapatmış arkadaş ya. Aa, aynı yerlerde dönüp dönüp duruyoruz. Hadi ben bilmiyorum yolu, siz de mi bilmiyorsunuz? Biriniz yol gösterseydiniz. Sen değil, sen değil. O yol Gösteren sen değilsin. Ha, o kızıl kafayı ye. O zaten suçlu olan. Ee, gittin mi? E, artık çıkabilir miyim? Bir bakayım, bir buralarda mısın? Ya git artık ne olursun. Git başkalarıyla oyna ya. Başkalarıyla eğlen. Niye benimle uğraşıp duruyorsun? Ne tarafa doğru? Ha, geliyor vallahi geliyor. <laughs> Geliyor. Haydi çıkmam lazım benim buradan, çıkmam lazım. Uzaklaş bir, yavaştan yavaştan gitsem acaba e, görür mü ki beni? Vallahi geliyor. E, geliyor, çok fena geliyor. Yerleri gökleri titrete titrete geliyor. Şuradan sağdan sağdan kaçmak istiyorum arkadaşlar. Hey delikanlı, gel gel beraber gidelim. Yiyorsa ikimizi birden yesin, tekimizi yemesin. He, önden git öyle. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu, bu oyunu geçmemiz lazım. Gelme gelme gelme, git bak bu şişkoyu ye. O, onun eti daha fazla, bende hiçbir şey yok ya. Aha yedi galiba. Vallahi sesi soluğu kesildi. Aha peynir buldum. Bu peynirleri toplamam gerekiyor. Tamam vallahi merdivende anahtar da buldum. Anahtarı da alıyorum. Merdivenden de çıkıyoruz. Aldık değil mi lan anahtarı? Almışız almışız arkadaşlar. Kaçalım yukarıya, gelemez bu fare ya. Lan nereye geldik biz gene? Esrarengiz bir ortam var. Şuradan geçeyim. Korkuyorum bir yerden geçince de ya. Vallahi farenin dışında başka bir şey çıkacak diye de tırsmıyor değilim. Aha mavi kapı var. Bir de gideceğiz, anahtar bulacağız. Vallahi arkadaşlar ben bu fareden bir atak bekliyorum. Bana böyle lanetli falan dedi. Ne bileyim böyle pat diye bir şey yapacakmış gibi geliyor bana. Aa, buradan atlayacağım, kesin karşıma çıkar ya. Bakayım bir. Yok, Allah'a çok şükür yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şu anahtarları bulalım da bir. Kalan peynirleri de bir toparlayalım. İnşallah karşıma çıkmaz ya. Vallahi renkler değişiyor. Gümbür gümbür geliyor. Aha vallahi titremeye başladı. Lan yok mu şuralarda kapan mapan? Şunu koysam da bir köşeye bir sıkıştırsam ne demekmiş bir anlasa bir ondan sonra ya. Lanet ne demekmiş ben ona göstereceğim ondan sonra. Şu taraftan gelme Allah aşkına gelme. E, tamam buradan da geçtik. Buralar Allah'tan giremiyor ya. <laughs> Ne yapsam ki ya, çıksam mı ki çıkmasam mı ki? <laughs> Vallahi tırsmıyor değilim ha. Ay, yer gök sallanıyor lan oğlum, yavaş yürü yavaş. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Anahtarımı elime alıyorum ve tam gaz devam ediyorum. Bas gaza miniş, bas gaza. Oğlum çıkmaz sokak. Devam et, devam. Aa, yeşil, yeşil kapı. Gir oğlum, gir gir gir. Lan girsene, geliyor vallahi geliyor. Yırttım lan vallahi yırttım. Oh, nereye girdik la? Oğlum bu ne? Nereye geldik? Aha. Kod istiyor. Kodimiz yanda yazıyor. Yazalım arkadaşlar. Oğlum olmuyor. Basıyorum basıyorum olmuyor. Lan niye aktif değil bu? Dikkat dikkat. Miniş oyunda oyuncusu suratıma osurduğu için lanetlenmiştir. Oyunda hiçbir zaman yer almayacaktır.
Senin lanetine tüküreyim, sıkıştım kaldım lan ben burada oğlum. Aha vallahi oldu. Üstümdeki uğursuzlukları atacağım arkadaşlar. Tamam, giriyorum kodu. Devam arkadaşlar. Lan girdik. Haydi devam. Açılsana oğlum. Çıkayım şuradan ne olursun ya, elimde kocaman şeyle kala kaldım ben burada ya. Aha vallahi açıldı. Lan koş kızım koş koş. Vallahi burada da artık ne olur bilmiyorum yani. Burada da yavruları mavruları bebeleri gelir bunun. Ya her seferinde böyle esrarengiz ortam yaratmak zorunda mısınız arkadaşlar? Lütfen ya. Bir ışık mışık bir şeyler verin. Ya ben kendimi de göremiyorum. Elimde kocaman bununla gezip gezip duruyorum yeşil yeşil. Ne tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar ya? Dümdüz devam ediyorum ama bunlar sanki bana bir yol gösteriyor gibi. Ok falan yok, kapı yok, bir şey yok. Kurban olayım. Önceden kapılara sinirleniyordum. Şimdi hiçbir şey yok. Vallahi yanlış yöne gittim ha. Aa, karşıda bir şey var. Vallahi kırmızı anahtarı da buldum. Dur onu da alayım. Ha, peynir de var. Allah! Cennete düştüm sanki. Tamam, peyniri de alıyorum. Kırmızı anahtarı da al- alamıyorum. Oğlum alsana. Lan buraya kadar geldim. Alsana gerizekalı. Hadi. Lan heyecandan mıdır, korkudan mıdır? Vallahi bilmiyorum ya. Elim ayağım birbirine dolaşmış bir vaziyette. Alabildim mi lan ben bunları? <laughs> Lan tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya. Aldım galiba değil mi? Lan aldım mı? Oğlum bir belirti verin. Aldım mı almadım mı lan? Burada ben geberdim ha. Şimdi aldım. Bunu da alıyorum. Vallahi tamam ya. Hadi lütfen ne olursunuz çıkalım şuradan artık ya. Bu ne lan? Oğlum gene bu benim elimde kaldı. Aldık mı kırmızı anahtarı? Kırmızının derdine düştüm. Bakayım kırmızıyı almış mıyız arkadaşlar? Oh vallahi almışız. Kırmızı anahtar çok önemli ya. E, burada tahta eksik. Bir de tahta mı bulacağız şimdi? Ne olur şu fareye yakalanmak istemiyorum arkadaşlar ya. Vallahi beni yıldırdı artık. Aldık elimize kırmızı anahtarı. Kırmızı kapıya doğru koşturuyoruz arkadaşlar. Ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu manyakla karşılaşmamam lazım. Beni tekrardan hatırlamaması gerekiyor. Lan kırmızı kapı neredeydi ya? Burada mıydı ki acaba? Ha vallahi buldum. Yemin ederim geliyor arkadan. Gümbür gümbür geliyor. Ha, tahta parçasını da buldum. E, tahta parçasını gidip de koymam lazım o eksik yer arkadaşlar. Neredeydi bu ya? <laughs> Allah'ım her yer aynı yere gibi ya. Dönüyorum dönüyorum aynı şey gibi. Hiçbir işaret de yok. Tamam arkadaşlar, yeşil kapıya doğru ilerliyoruz. Neredeydi lan bu? Oğlum başım döndü. Yemin ederim başım döndü ya. Aha buldum yeşil kapıyı. O tahtayı yerine yerleştirmem lazım. Geçtik tamam. Hadi arkadaşlar ne olursunuz gidelim şu tahtanın oraya. Aa, en sevdiğim parkur oyunu geldi lan. Oğlum bunlar çok zevkli ya. Tamam buradan da böyle atla. Bunlar kolay ya. Yani kolay olduğunu düşünüyordum ben ya. Dur bir dakika bir dakika. Buradan da atlıyoruz. Buradan da diklemesine gideriz, gideriz. Bir daha deneriz. Ne olacak yani? Oğlum nasıl bir lanetim varsa üstümden atamıyorum ya. Dur yavaştan ilerliyorum. Evet.
Evet, bunu da geçtik. Bunu da geçtik arkadaşlar. Bu da tamam. Tamam ya, çok kolaymış işte, ben size söylüyorum zaten. Yani geçebilirdim ben ya. Of. Senin lanetine tüküreyim ben eme. E, tamam, bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bu sefer olacak. Evet, buradan da atladık. Bu da. E, ama çok ince koymuşsunuz. Ondan dolayı olmuyor bunların hiçbiri. Bak bak, bu sefer oldu. Tamam, bunu da geçtik. Tamam, bu da tamam. Bu, bu da bitti. Oh, çıktık. Tamam arkadaşlar, yırttık artık. Kefeni yırttık. Ne varmış burada? Lan bir peynir için mi biz buraya kadar geldik ya? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Nereye çıktık lan? Lan nereye geldik? Aha, tahtaya geldik. Tahtayı bulmuştuk. Evet, yerleştiriyoruz tahtayı arkadaşlar. Karşı tarafa doğru gidiyoruz. Ne varmış orada? Aa, mavi odanın anahtarı. Lan neredeydi ki bu mavi oda? Lan oğlum <laughs> kolay bir şey çıkarttırsanıza ya. Alamadım da ya. Almışım, tamam. Hadi bakalım devam edelim o zaman arkadaşlar. Gidelim mavi odayı bulalım ya. Bak vallahi geliyor. Gümbür gümbür geliyor yine ya. Oğlum bir uzak dur. Başka oyuncu mu yok da ikide bir beni takip ediyorsun? Lan neredeydi ki bu mavi oda ya? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir türlü bulamıyorum. Ya gelme arkadaş, gelme. Aha, güvenli bölgeye geçtik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Elimize aldık böyle kocaman bir tane anahtarı, koştura koştura gidiyoruz. Oğlum gelme ne olursun ya. Şu mavi oda neredeydi ki ya? Yukarıda mıydı, aşağıda mıydı? Yukarıya çıkan merdiveni ben zaten zorla bulduydum. Şimdi bir daha nasıl bulacağım ben onu ya? Gidiyorum gidiyorum aynı yerler sanki. Böyle hiç değişik bir şey göremiyorum ki. Bir işaret bir şey de yok. Bakayım burada, buradan da geçiş yok. Hiçbir yerden geçiş yok. Vallahi gelecek şimdi ya. Ne olursunuz şu merdiveni bir yeri bana birisi gösterebilir mi? Bir işaret istiyorum lütfen. E, bu taraftan ben geçmedim mi az önce? Geçmiştim ben ya buradan. Lütfen ama ya. Aynı yerler çıkıp duruyorum. Vallahi geliyor geliyor, gelme lan. Oğlum gelme ya.
Dikkat dikkat, bir iki bir iki Miniş Oyunda adlı oyuncu laneti üzerinden atamamıştır ve diskalifiye olmuştur.
Hayır, olamaz. Ya ben mama mavi kapıyı bulacaktım. Tüküreyim senin lanetine. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.